Yeni bir vlogdan herkese merhaba. Şimdi bugün biz günü e, evde geçiriyoruz. Simay ile Enes ders çalışıyor deli gibi. Ben de hazırlandım. İçeride biraz videolar izledim. Simay Kuzey Güney'e başlamış. <laughs> Dedim ben de baştan izleyeyim, sana yetişeyim. Dizi izledim. Bugün çok fazla bir işim yok. Akşam yemeğe gideceğim. Bugün günlerden Emlakçılar Günü. <laughs> Emlakçılar Günü'nün yemeği var. Oraya da sizi de götüreceğim. Şu masanın halini göstereyim size.
Haline bakın.
Evet, bizim evde zaten masa bu şekilde kullanılabilirdi. <laughs> Bir mimar, bir iç mimar. <laughs> Masanın hali bu şekilde burada.
Hemen sizi bir köşeye de koyayım. Benim kahve saatim geldi. Bir Türk kahvesi yapacağım. Simay da istedi kahve. Şöyle. Aslında çok fazla Türk kahvesi içmek istemiyorum. Çünkü ödemim fazla çıktığı için Türk kahvesini fazla önermedi diyetisyenim.
Bunun dibi var bende.
Ben geldim. En son evde makyajsızdım sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam konuşurken. Şimdi e, bugün günlerden aslında bugün emlakçılar günü değil.
Yok değil.
Değil mi?
Niye yapmışlar o zaman?
Bilmiyorum ama şeyde mesajda diyordu ki emlak danışmanları günümüz. Belki bizim...
Ha, belki de öyle bir şeydir ama ben bugün hiç e, paylaşımlarda öyle bir şey görmedim.
Şimdi biz yemek e, yiyeceğimiz yere geldik ve aç aç geldim. İnşallah yemek vardır. <laughs> Yemek yoksa kavga çıkartırım. Şimdi içeriği de size göstereceğim.
Yoksa salatalık kemiririz. <laughs>
Ankara'daki emlakçıları göreceksiniz birazdan.
Din, ırk, inanç, cinsiyet, siyasal veya sosyal düzen ayrımı gözetmeksizin müşterilerimin değer ve inançlarına saygı duyacağıma, tarafıma teslim edilen mülkün pazarlamasıyla ilgili benimle paylaşılan belge ve bilgileri saklayacağıma, meslek ve ahlak kurallarına uyacağıma.
İşte tahliye taahhüdü, taahhüdü ise kira sözleşmesinin tarihi, mülk sahibinin bilgileri veya başka bir sözleşme ise herhangi başka bir bilgi de olabilir. Bunları giriyorsunuz.
Tatlı dillim güler yüzlü, ey ceylan gözlü.
Gönlüm hep senin.
Biz yemekten biraz erken ayrıldık. <laughs> Yemeğimizi yedik. Konserlere de katıldık. Daha sonra çıktık. Şimdi Armada'ya geldik. Şöyle oturabileceğimiz, kahve içebileceğimiz bir yer bakıyoruz. Hemen e, Armada'nın bu Hayat Sokağı'nın tam ortasına, bilenlere anlatayım. <laughs> Kruvasante'nin şubesi açılmış. Şimdi bir oraya gidelim dedik. Bakalım açıksa eğer. Ki açık herhalde. Çok fazla insan var mı göremiyorum buradan ama içeriği de size göstereyim. İç alanı size göstereyim.
İçi dolu da vuruş.
Evet, iç tarafa bayağı dolu içi. Ama istersen dışarıda oturalım.
Bence de.
Ama şöyle bir size göstereyim. İç kısmını da göstereyim. Benden şu anda eksi not aldı. <laughs> Hemen iletiyorum. Çünkü dış alanı açık aslında ama daha açmadıkları için iç kısmı alıyorlar. O da e, randevuyla, yani daha önceden rezervasyon yaptırmanız gerekiyormuş. Yani ben bir kahve içmek için de rezervasyon yaptırmam yani. Simple'a geldik. Sadece burada yer bulabildik. Daha önce de yine burayı göstermiştim ama şu şekilde göstereyim size. Şöyle kahveleri, tatlıları. Tabii ben yine tatlı yiyemeyeceğim. <laughs> Şu an öğlen kahve hakkımda doldurduğum için çay alacağım. Ben sizi nasıl unuturum ya? <laughs> Vlog açmayı unutmuşum. Şimdi e, lazer yaptırdığım merkeze gidiyorum. Burada bir işleme başlayacağım. Tabii bu işlemin ne olduğunu memnun kaldığım takdirde paylaşacağım sizinle. Onun için bir iki seans alıp bakalım nasıl bir şey. Ona göre detaylarını sizinle paylaşırım. <laughs> Şimdi Melis'le birlikte evet kahve içmeye geldik.
Vlog mu çekiyorum?
Klinikteyiz.
Bütün vloglarımda makyajsız yakalanıyorum. Bu ne papara?
Bugün böyle evden Allah'ım dedim ne olur bugün bütün işlerim hallolsun, yolunda gitsin diye çıktım. Çünkü bugün önemli işlerim var. İnşallah her şey yolunda gider. Şimdi ilk başta diyetisyenime gideceğim. Bugün yine günlerden çarşamba, benim diyetisyen kontrolümün olduğu gün. Önce onun sonucunu söylerim. Sonra da inşallah işlerim yolunda gider. Birkaç saate oh be derim. Şimdi o küçük bir işim var demiştim ya, o işimi hallettim. Hadi bakalım diyetisyene giriyorum. <laughs> Yine çıkarken sonucumu söyleyeceğim. Şimdi diyetisyenden çıktım.
Bugün e, bu hafta aslında bazı özel e, nedenlerimizden dolayı <laughs> kadınlar anlar bir kilo vermişim. Ama kendimde mesela daha fazla verdiğimi hissediyorum. Sadece aşırı şişkinlik var. Ondan dolayı bu hafta bir. Toplamda üç buçuk kilo gitti. Devam. <laughs> Her çarşamba bu bilgiyi size vereceğim. Böyle e, belki motive olanlar olur. Şimdi de işlerimi halletmeye yine aynı plazadayım. İşe devam. Ben sabah bir şeylerden bahsetmiştim. İnşallah olursa mutlu olacağım diye. Çok şükür her şey yolunda gitti. Bu haberi burada size vereyim istedim. Çünkü sabahtan beri aşırı yoğundum ve bugün e, ne zamandır hep söylüyorum Ankara deli gibi yağmurluydu. Bugün aşırı sıcaktı. O yüzden hem sıcak hem böyle koşuşturma derken aşırı yoğun geçti. Çok şükür işlerim halloldu ve e, şu an benden mutlusu yok. Ofise uğradım. Ofisteki işlerimi hallettim. Dışarıdaki işlerimi hallettim. Her şeyim okey şimdi. Annemi Bahçeli'den alacağım. Dayımın yanında kuafördeydi. Oraya doğru gidiyorum. Bugün gözümü ofiste açtım. Aslında ofiste açmış on birde gel, on bir buçukta geldim. Çok da açmış gibi değilim. <laughs>
Komisyon. Almış İstanbul'da bir iş.
Ne kadar almış tek bir işlemde komisyon?
elli milyon T L.
elli milyon.
Tek işlem.
Sen tek bir işlemde elli milyon alsaydın ne yapardın?
Böyle defteri kapatırım. <laughs> Sağ ve selametler.
Ofiste geçirdiğim için yemeği de ofiste yiyeceğim. Şöyle yemeğimi göstereyim. Üç tane kadın budu köfte aldım. Bir de burada güzel yeşil mercimek çorbası var. Şuradan hemen koca bir bardak su alacağım. Ben şimdi ofisten çıktım. Bugün hava yine aşırı sıcak. Şimdi sizi geçenlerde götürdüğüm yere gideceğim. Bir free, e, free shop X'larca uğrayacağım. Yeni bir tane sürahi gelmiş. Dedim nasıl benden habersiz gelirsiniz? Hemen bir o sürahiye bakacağım. Sizi de gezdireyim gelmişken. Şimdi geldim. Of süper, kimse de yok, sakin. Ay, önce şu sepetlerin olduğu yere bakalım mı? Tekrar farklı bir ürün gelmiş mi? Şöyle kedi yatakları gelmiş. Bunlar da çok güzel. Bu da bayağı iyiymiş. Ne kadar? üç yüz yirmi dokuz lira.
Airfryer için şunun karesini aldım. Aşırı da kullanışlı, eve gittiğim zaman göstereyim. Ee, bu da mesela yuvarlak da olabilir. Böyle içi kirlenmemesi için. Şunlar da varmış. Bunlar da bayağı güzel duruyor. Silikon aslında yıkanabilir ürün. Bunları beğendim. Fiyatları da bunlar yüz otuz dokuz seksen dokuz lira. Şimdi eve geldim. Ee, Free Shop'tan aldığım ürünü de göstereceğim. Şöyle şu gözlükleri bir yerleştireyim. Masanın üstü gözlük dolu. Sabah hangisini takayım diye uğraşırken bayağı bir dağıttım buraları. Dur. Bugün bayağı bir gözlük baktım ya. Bu Miu Miu'nun bir gözlüğü var. Bir tane beyaz gözlük istiyorum. Böyle ev siyah gözlükle dolu. Bunların hepsini ben Optizen'den aldım. Ankara'da yaşayan varsa ya da online'dan da satışları var. Ee, Next Level'da, Next Level'daki Optizen, eğer gözlük arayışınız varsa şunu hemen şuna koyacağım. Hiç şeylerine koymuyorum, kılıflarına. Zaten her gün açılıyor bu kutular. Bunu da şu en sevdiğim kutusuna koyacağım. Bir de size bir şey göstereceğim. Hemen hazır şöyle dolabın içini açmışken, daha yeni düzelttiğim bu dolap karma karışık eşya dolmuş. Diyet sürecimde benim en çok ihtiyacım olan şeyler böyle probiyotikler oluyor. Ee, daha önceki diyet sürecimde de ben Enterogermina kullanıyordum. Tekrar bu ürünü aldım. Şimdi aklımda bir ürün daha var. Böyle bağışıklık sistemini güçlendirici hem de cilde de etkisi olan güzel bir e, ürün gördüm eczanede. Bunu kullandıktan sonra bir ona da bir şans vereceğim. Yine de böyle eğer diyet sürecindeyseniz ya da değilseniz de böyle çok seyahat ettiğim zamanlarda da ben mutlaka böyle valizime bundan bir tane koyardım. Böyle bağışıklık sisteminizi güçlendirecek bir ürün. Bu hafta diyetimde bolca humus var. Şimdi onun için ben nohut haşlayacağım. Nohutum kaynarken size Free Shop'tan aldığım ürünü göstereyim. Zaten daha önceki gittiğimde demiştim bu üründen alayım diye. Daha sonra almadığıma pişman olmuştum. Aslında bu artık herkeste olan mantarlı kavanozlar. Ben de bundan İstanbul'dayken büyük boyları, en büyük boyları vardı.
Tabii onların hepsi kolilerde olduğu için şu an kullanamıyorum. Bundan aldım. Şöyle bu büyük orta boyları oluyor tabii. Bunun bir de küçük boyu vardı. Bunlara kuru yemişleri koyacağım. Şuradaki kuru yemişi şimdi hemen şunu yıkayıp temizleyeyim. Kuru yemişi koyacağım birine, birine de kayısı koyacağım. Böyle daha çok tükettiğim şeyleri en azından bu kahve köşesinde yer alsın dedim. Kahve köşemizde yer alana bakın. <laughs> Şimdi humus yapacağım için şöyle e, nohutla birlikte karıştırmam için tahin aldım. O da burada beklesin. Şuraya bir tekrar düzenleyeyim. Şöyle şuradaki kuru yemişleri. Bu kavanozu sevmiyorum çünkü. Buraya aktaracağım. Bunları daha çok tüketiyorum. Ara öğünlerimde kayısılar, kuru yemişler var. O yüzden bol bol tüketmeye çalışıyorum. Unutmayın diye de böyle gözümün önüne alıyorum ki her an ulaşılabilir yerde olsun, unutmayayım. Saat tam üç buçuk. Üç buçuk benim kahve saatim ve kuru yemiş saatim. Şöyle kuru yemiş alacağım. Biraz fındıklarını azalttım. Badem daha iyi oluyor. Ya bu kahve makinemden o kadar memnunum ki. Şöyle köpük yapan bir makine var mı ya? Aşırı güzel. Humusumu yaptım. Yemek saatime bir yarım saat var. Ee, onu yemeden önce de şöyle benim yaklaşık iki üç aydır favorilerimde Trendyol'da bir berjer vardı. Böyle berjer ihtiyacımız da vardı. Çünkü koltuğumuz L koltuk olduğu için bir tane daha böyle bir e, koltuk istiyorduk. Küçük, tek kişilik. Şimdi iki üç gün önce, hatta iki gün mü oldu anne? iki gün önce. Normalde siparişimde bir ay teslimat süresi vardı ama iki gün içinde teslim edildi. Şimdi birlikte açalım, daha paket halinde. Açıp açtığımız zaman size de göstereyim.
<laughs>
Burada böyle paketli bir halde. Şimdi bunu bir e, annemle birlikte açalım. Çok merak ediyorum. Aşırı hem de. Çünkü yorumları çok güzeldi bu ürünün. Ben de böyle yorumlarını e, beğendiğim için diyordum eve dışarıdan almayayım. Çünkü dışarıda sitelerde, Ankara siteleri gezdim, berjer baktım. En az yedi sekiz bin liradan başlıyordu berjerler. Bunun fiyatı böyle gayet uygun bir fiyattaydı.
Böyle her yerine e, sarmışlardı. Altı da böyle paketliydi bütün ayakları. Şimdi tek tek bunları bir çıkartıyoruz. Tam halini şimdi göstereceğim. Paketi açtık. Şöyle size göstereyim. Ben bayıldım. Bayağı güzel durdu ürün. Gerçekten böyle gidip aynı ürünleri ben sitelerde baktığımda en az yedi buçuk sekiz bin liradan başlıyordu berjerler. Bir de şu benim Trendyol'dan aldığım pufla resmen takım oldu. Sandalyemizin, sandalye tabii yarın gelecek ama masanın ayaklarıyla koltuğun ayağıyla böyle tam takım oldu. Bayağı beğendim. Şöyle arkadan da göstereceğim. Ürün bayağı kaliteli. Böyle güvenle alabilirsiniz Trendyol'dan. Her yeri sarılı bir şekilde gelmişti. Hiçbir kusuru da yok. Kumaşı da böyle biz beyaz tedi kumaş seçtik. Resmen şu pufumla takım oldu. Kumaşı ve rahatlığı da çok güzel. Size akşam yemeği menümü de göstereyim. Harika bir altında şöyle mis gibi bir humus yaptım. Böyle sağlıklı, çok güzel oldu. Tadına baktım tabii. Bir de yanında şöyle bir dilim tam buğday ekmek. Ekmek yemeyi sevmeyen biri için bu zor oluyor ama bir tane tam buğday yiyorum. Akşam yemeğim bu şekilde. Airfryer'da da böyle iki tane de biber e, yaptım. Şimdi akşam yemeğimi yiyeceğim. Resmen böyle tüm gün yediklerimi de gösterdim. Diyette nasıl besleniyorum, ne yiyorum hepsini gösterdim. Tabii ara öğünümü, e, kahvaltımı ve ara öğünümü göstermemiştim. Kahvaltımda da bir dilim ekmek üzerine avokado, peynir, zeytin bunları böyle ekmek üstü yapıp yemiştim. Ondan sonra saat on bir gibi de altın başağım vardı. Çörek otlusu çok güzel oluyor. Kesinlikle deneyin derim. Bugünlük yemek menüm böyle. Akşam belki saat sekiz buçuk dokuz gibi sadece bir ya Türk kahvesi ya da böyle e, bir çay içerim. Onun dışında başka yemek yemiyorum.
Sen yemiyorum.
Yemeğe de böyle alıştım. Bu yediğim akşam yemeği o tabak bile bana fazlasıyla yetiyor. Bol da su içiyorum. Şimdi bu vlogu burada kapatıp hemen bu akşam editimi yapıp yarın e, yayına alacağım. O yüzden şimdi videoyu burada sonlandırıyorum. Şöyle koltuğuma geçeyim, orada sonlandırayım. Koltuk çok güzel oldu buraya.
Bayağı beğendim.
Yarın da sandalyelerimiz geliyor. Sandalyemizin ayağı da yine bu koltuğumuzun kenarları gibi olacak. O yüzden tamamen bütün olacak salon. Yarın öğleden sonra teslim olur. O da artık.
Diğer vlogda size izletirim. Şöyle koltuğuma oturayım. Burası çok güzel oldu. Ben bundan sonra bu koltuktayım evde. Şimdi güzel bir dizimi açarım. Dizimle birlikte de akşam yemeğimi yaparım. Buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka vlogda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Ponçik de size abone olun lütfen diyor bu arada. Tekrar başka vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.